Şey de kabul etmiyor. İşte. Ayşe öyle aktif diye. Bir konuşuyor, bir konuşuyor. Ben iki dakika çıkayım.
Sayın Okul Müdürüm, kıymetli öğretmenlerim, değerli konuklar ve sevgili öğrenciler. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı sebebiyle hazırlamış olduğumuz kutlama programına hoş geldiniz. Bugün yarınlarımızın mimarı Atatürk'ün bize Cumhuriyeti armağan edişinin doksan ikinci yıl dönümü. yirmi dokuz Ekim bir doğum günüdür. Çağdaş bir ulusun doğum günü. Bir çağdaşlaşma projesinin büyük bir katılımına başladığı gündür. Biz Cumhuriyetle buluşuyor, onunla yaşıyoruz. Sizlere öncelikle Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Atatürk ve Cumhuriyet'in kurulmasında emeği geçen tüm şehitlerimizin anısına bir dakikalık saygı duruşunu, ardından İstiklal Marşı'nı okumaya davet ediyorum. Her yıl Cumhuriyet Bayramı'nda Atatürk'ün sesini duyar gibi olurum. Bir memleket yaratan sesini. Okulda, fabrikada, tarlada, kışlada, Mehmetçiğin dudağında, çırpınan bayrakta onun sesi, bir bulut gibi dolaşır üstümüzde gölgesi. Sayın Okul Müdürüm, Sayın Mehmet Garip'i günün anlam ve önemiyle ilgili konuşmalarını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Değerli meslektaşlarım, sevgili öğrenciler, kıymetli misafirler. Bugün burada Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşunun doksan ikinci yıl dönümü kutlamaları için toplanmış bulunmaktayız. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Ulu Önderimiz Mustafa Kemal Atatürk'ün Samsun'a çıkarak büyük fedakarlıklarla başlattığı milli mücadele, Türk milletinin inanç ve azmiyle başarıyla sonuçlanmış, yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde ise Cumhuriyet'in ilanıyla Türkiye Cumhuriyeti Devleti kurulmuştur.
GEDİKLİ Köyü Muhtarı Sayın Ömer Görevli konuşmasını yapmak üzere kürsüye davet ediyorum.
Sayın öğretmenlerim, sevgili öğrenciler, değerli misafirler. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Atatürk'ün Samsun'a çıkarak başlattığı milli mücadelenin yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç tarihinde Türk milletinin karakterine ve ahlakına en uygun idare şekli Cumhuriyet idarecisidir diyerek ilan ettiği Cumhuriyet, Türk milletine bırakılmış en büyük miras, vazgeçilmez bir değerdir.
Cumhuriyet, egemenlik ve kayıtsız şartsız milletindir. Halk kendi yönetimin yetkisini temsilcileri aracılığıyla kullanır. Bu yönetimde yurttaşların seçme ve seçilme hakkı vardır. Devlet yönetimi sınıfların, kişilerin, ailelerin bir zümrenin eline bırakılamaz. Milletin bütün bireyleri yönetime katılır ve söz sahibi olur. Çünkü Cumhuriyet yönetimi bütün vatandaşlara eşit hak sağlamıştır.
Korkma, sen de bu şafaklarda yüzer, al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüter, el sanacak. O benim, milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim, milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım şehrine, nazlı hilal. Atatürk'ün gençliğe hitabeti. Ey Türk gençliği, birinci vazifen Türk istiklalini, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muazzam müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. Cumhuriyet, Cumhuriyet kalbimde sönmeyen bir ateştir. Vatanımın ufkunda parlayan bir güneştir. Atanın armağanı Yüce Cumhuriyeti korumak ödevdir, bu kutsal emanettir. Cumhuriyet, gönül verdik sana erdik, ey hürriyet Cumhuriyet. Herkes sever seni över, ey hürriyet Cumhuriyet. yirmi dokuz Ekim en güzel günümüzdür. Demokrasi onurüdür. Atatürk'ün eseridir yirmi dokuz Ekim'de. Vatandaşın hür sesi, vatanımın neşesi. Cumhuriyet Bayramı, gündüz herkes neşeli, şenlik olur akşamı, akşamı. Bayramların güzeli Cumhuriyet Bayramı. Her bayramda bir Türk Cumhuriyet. Atatürk'ün emaneti, seviyoruz Cumhuriyeti. Sevdik hürriyeti, sahiplendik Cumhuriyeti. Cumhuriyet benim. Atatürk ve Cumhuriyet. Başı eğmişken önünde arkası da Erdoğan'ın. Göçtü bir çınar gibi koca imparatorluk. Çatırdattı bu göçüş. Göklerin vatanı duyunca silkelendi Türk mertleri. Atatürk diyor ki, benim nazik yurdum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır. Bugün durmadan dalgalanır şanlı bayrağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ufuklar gül açsın, gülsün toprağım. Yurdumun en büyük bayramı bugün. Ağaçlar bezensin, dallar süslensin, bahçeler da... Cumhuriyet, Türk milleti savaştığı yüce istiklal için. Sonunda temelimi attı Cumhuriyet. Atamızın yoluna Zorluğu aşarak biz sağlam Türk gençliği. yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet kuruldu. Ulus özgür sesini tüm dünyaya duyurdu. Cumhuriyet Bayramı armağandır atadan, egemenlik sesleri yükseldi Ankara'da. Cumhuriyet. Bayrağımız girmişti göğe, bir daha inmeyecektir yere. Biz verirsek el ele muhtaç İsmail'in Muhammed'de Atatürk'ün Atatürk'ün Kulağını buradan Güney Yaşasın Cumhur. Cumhuriyet Bayramı, ay yıldızlı bayrağım semaları donatmış. Bugün bayram var diye şafak erken atmış. Yüksek tanklar süslemiş caddeler yolları. Bugün gözler ileride, bugün başlar yukarı. Akın akın insan. Cumhuriyet tarifi fazilettir, başkası eziyettir. Tek hakim millettir Cumhuriyet, çok yaşa. Koruyacak millettir. Yaşamak bir servettir.
Genç ihtiyar kadın kız, işte sokaklardayız. Başımızda yıldız, seninle Cumhuriyet. Kurtuluş Savaşı'nın bize armağanı.
yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı geldi bizimle mutlu. Bayraklarla donattık güzel okulumuzu. Sokaklarda, evlerde al bayrak dalgalanır. Bunu da aynı gibi bütün bir dünya tanır. yirmi dokuz Ekim'in karşıda bugün tarihi ilkesine erdiği gün bugün. Hürriyet bahçesine girildiği gün bugün. Koşarak kutlu izden, ilk hedef Akdeniz'den, sonsuz emele telden varıldığı gün bugün. Ünlüsü bayramların, şereflerin, şanların, uğrunca ne canların verildiği gün bugün. Arapça ve Fransızcayı okumakta zorluk çekiyordum. Yaşa Mustafa Kemal yeni harflerle okumak da kolay, yazmak da. Bab Babam beni medreseye yazdıracaktı, Mustafa Kemal medreseleri kaldırdı. Ben ilkokula yazacağım ama sen nereye gideceksin? Yeni kanuna göre tek okul var, ben ilkokula gideceğim. Tarım Kredi Kooperatifi kurulmuş. Ne demek ki o? Biz çiftçilere ucuz ve yeterli kredi sağlıyorlarmış. Devletimiz bize ücretsiz olarak tohum, fidan ve damızlık hayvan verecekmiş, kanun çıkmış diyorlar. Doğru doğru. Mustafa Kemal ve arkadaşları hem devletimizi düşmanlardan temizlediler hem de biz vatandaşlara bir sürü hak verip kolaylık sağladılar. Mahsulden kazandığımız parayı fazlasıyla aşağı vergisi veriyorduk. Cumhuriyet ilanıyla bu vergi kaldırıldı da paramız cebimizde kaldı.
Adım Tarihi Metin. Nereye böyle? Oy kullanmaya gidiyorum. Sen gelmiyor musun? Geleceğim geleceğim. Kırkıma geldim hiç oy kullanmadım. Oyumu kullanacağım.
Barış.
Bu tarlayı almak istiyorum. Tamam bakalım, kaç adım? Adım mı olur efendim? Cumhuriyetin ilanından sonra uluslararası uzunluk ölçülerine geçildi. Al şu metreyi, arşın yok gari. Yürü git. Do domatesler kaç okka geldi? Hilafet öncesinden veriyoruz artık. Mustafa Kemal uluslararası ölçüleri kanunla zorunlu hale getirdi.
Bir, iki, üç. Hazır mı? Bir, iki, üç. Hadi. Sen de o tarafa yapın. O taraf biraz kuvvetli oldu.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares, standing right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored Killing me.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palms. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free. You know I'm addicted to you, and it's twisted, you've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through. I got issues in my head, I like you in my bed, but you keep me on red. Oh, everything is like a test, I better not text or I'll come off desperate.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.